Sonra fazlasını kenardan keseceğiz. İçe doğru çevireceğiz.
Evet. Şerife Hanım, merak ettim. Şu kumaşın metresi kaç lira? Şu kareli çok işimize yarar.
Yani ben onu alalı bayağı oldu ama herhalde 15 liraya falan almıştım ben onu. Bir parçacıdan aldım ama.
Evet.
Yani parça kumaş satan yerden.
Parçacıdan ben Ayvalık pazarından aldım böyle kareli kumaşlar. Bu yaz bizim Ali ile Ömer'e bir şortlar diktik. Hatta sonra Ferhan'ın eşi Cem beğendi, çocuklarla aynı. Annesi beğendi, aynı. Herkes aynı şorttan yaptık. İnanılmaz güzel oluyor. Parçacıda mesela pantolonlar diktik Ali ile Ömer'e. Böyle daha yünlü bu karelilerden. Lastikli beli hop diye. Mesela çocuk pantolonu da yapabiliriz Şerife Hanım burada.
Evet.
Basitten bize göstersen şortlar.
Şort tarzı.
Hani kesmesi bir sorun onları.
Bakarız, evet.
O da ne yaptık? Evdeki şeyi getirdik. Çocuğun şortunu katladık ikiye.
Giydiği uyan bir şeyi.
Kumaşın kat yerine getirdik. Doğru anlatıyor muyum?
Evet.
Yardımcımla birlikte yaptık. Getirdik, kestik. Beline de bir lastik aldık. Ay bir güzel oldu, bir güzel oldu, bir ucuz oldu, bir ucuz oldu. Yazlık yerde yani üstüne bir tişörtle, çünkü 2 dakikada bir kirleniyor, yıkanıyor.
Yıka, hemen kuruyor.
Bir de çok güzel bir çocuğun giydiği bir şortu varsa ona göre yaparsınız bunu.
Tabii. Üstüne uygun.
Kız çocukları için de ayrı. Şimdi bizim zamanımızda ben genç kızken yetişirken ve benim jenerasyonumda olan herkes için bu böyle. Çok hazır giyim yoktu. Herkes modellerden kalıplar çıkartır, patronlar çıkartır. Değil mi Şerife Hanım?
Evet. Şurayı açık bıraktım.
Nereye açık bıraktın?
Altta astarın alt kısmında.
Ha, açık bıraktın.
Evet, onu çevirmek için yani içten böyle çevirerek yapacağız.
Ha, içten çevireceksin. Onu görelim. Erkan ben anlatayım, sen gör. Patron çıkartılırdı ve patrondan kumaş alınır. Paltoya, pantolona kadar evde dikilirdi. Sonra sonra mesela ablam Oya çok güzel dikiş diker. Benim bu dikiş bilgim de iyi kötü oradandır. Hep beni oturturdu. Her zaman söylerim bunu. Ben işte teyel alırdım, bol teyel alırdım, çizim yaptırırdı, kestirtirdi, etek paça bastırtırdı, lastik geçirtirdi. Ama önemli bunlar.
Çok önemli.
İyi ki de yapmış. O zamanlar çok kızardım.
İyi ki de yap, evet.
Herkes dışarıda oynuyor, ben niye çıkamıyorum? Bunu yap öyle çıkarsın ama bunların bugün önemli olduğunu anlıyorum.
Şimdi
Evet.
burayı da şöyle içine katlayıp o açık kalan kısmı makinede dikeceğiz.
Ha, orayı dikeceğim.
Dikeceğiz, evet.
Tamam. O içte kalıyor zaten değil mi Şerife Hanım?
Burada hemen içte kalıyor. Orayı elimizde değil de makinede.
Çok güzel bir aklı var bunun. Çok beğendim. Her türlü şey yapılabilir.
Şimdi şuraya ittikten sonra içine,
Bu soruluyor mu üstümdeki?
o çok şık olmuş.
Evet. Evet. Şu soruluyor mu? Bunu izin alacağım. Sevgili Aslı'dan izin alacağım. Bir bakacağım ama inanılmaz bir şey yapmışlar. Onları anlatacağım sonra, böyle aradan bir atraksiyonlar, bir şeyler. Öyle direkt üstünde değil. Onu şimdi. Çok nefis bir şey. Gördüm, bütün kıyafeti buna göre ayarlayayım dedim. Evet.
Şimdi şunu biz takmadık dikişte. Üst dikişini geçeceğiz ya. O zaman biraz orayı çıtlatıp aradan yerleştireceğim onu.
Ha, nereden takıyorsun onu?
Şimdi şunu alt dikişte diktim. İçine yerleştirdim.
Ha bakın. Şunu alt dikişte diktik.
Evet.
Evet.
Bunu da üstte dikerken takacaktık ama ben geçtim gittim orayı. Şu alt kısmı, yani şu kısmını şöyle hafif çıtlatıp aradan geçirip orada dikeceğiz onu.
Ha, şuraya. Sonra yine makineye mi çekeceğim?
Sonra bu üstü burada olduğu gibi üst dikişle kapatacağız. Bitti.
Yalnız şu iki rengin birbirine uyumu. Bu da kot kumaşı gibi bir şey ama parlak bir şey.
Kot gibi görünüyor, evet.
Onu yaparsın Şerife Hanım.
Tamam.
Bunu böyle yapıp içine bilgisayar ya da kitap ya da herhangi bir şey koyduktan sonra bu şekilde yapıyoruz.
Şuraya işaretimizi alıyoruz. Evet.
Eğer ki şey yapmak isterseniz getir şuraya, nasıl koyacağız bunu? Şöyle.
Şuradan şu kısma
Şurada. Bu bakın sırt çantası da şöyle koyalım.
sırt çantası için iki tarafa, tabii böyle mandallarla yapılırsa daha da iyi olur.
Sen tut oradan. Şöyle.
Şöyle.
Bir tane de buraya yapıyoruz.
Evet.
Aynı zamanda sırt çantası da oluyor. Şerife Hanım, ellerine sağlık. Harika şeyler öğrendik.
Teşekkür ederim.
Bir bere takma yarışması olsa yakışma birinci olursunuz. Kesin.
Maalesef öyle bir yarışma yok.
Evet, yok.
Gece gideceksiniz, bir siyah elbiseniz var. Şıkırtı pıkırtı üstünüze hemen şunu. Yani yeni çıktı bunlar. Hem etek hem şal. Vay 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 vay.
Saçı böyle bir jöleleriz. Şöyle bir güzelce arkadan bir toplarız. Onu da üstüne koyarız. Giy siyah ceketini. Haydi bir Tahiti şeyine geçerdim burada. Programın ilerleyen bölümlerinde görüşmek üzere. Evet, şimdi saç taraklarını yaptım. Efsane oldu. Şöyle hepsinin üstünden bir kere daha geçtim. Ama şunu bir takmak istiyorum. Bunlar çarşamba günü yola çıkacak. Hatta 10 kişi demiştik. Birkaç kişi daha seçeceğim. Onlara gelsin diye. Şöyle yapacağım. Bugün örgüde çok değerli, çok kıymetli konuğum var. Sakın kaçırmayın.